Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Reco in the house. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Ramazan başlıyor ve Ramazan'a nasıl hazırlanacağım. Burada kısacası size anlatacağım. Hani biliyorsunuz ben bir bulk dönemi yaptım. Recep şu an Shredded projesinde salatasını yiyor şurada. Kahvesini de içiyor. Evet.
Arkadaşlar diyet zamanında bol bol salata tüketin.
Evet, mikro gıdalar arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Bildiğiniz gibi 2 ay bulk yaptım. Yani bunun nedeni neydi? Çünkü hani Ramazan yaklaşıyor ve Ramazan'da Shredded projesine Recep'le Mavi'ne katılacağım için ben bir 2 ay bulk yaptım. Arkadaşlar, bu konumuz Intermittent Fasting olacak. Intermittent Fasting nedir? Onun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, Intermittent Fasting bir diyet formu değildir. Intermittent Fasting size ne zaman, Intermittent Fasting size ne kadar ve Intermittent Fasting size günde kaç kere yemek yiyeceğinizi söylemez. Intermittent Fasting nedir? O size sadece mesela 24 saat içerisinde bütün yediğiniz gıdaları 4 veya 8 saate yani sığdırmak. O 4 ve 8 saat arasında yemek. Gerisini sadece suyla besleniyorsunuz. Burada bunu 16 saat yapanlar var. Intermittent Fasting. 24 saat yapanlar veya 36 saat yapanlar da var. Şimdi bütün günlük yediğiniz öğünü, yani besinleri 4 veya 8 saat içerisinde yerseniz ne oluyor? Vücudunuz insülin patlaması yaşıyor. İnsülin patlaması yaşıyor, yani bu bir anabolik durumdur. Ve 4 saat ve 8 saat içerisinde insülin tekrar düştüğü anda ne oluyor? Vücudunuz growth hormon üretmeye başlıyor. Growth hormon. Vücudunuz iki kere growth hormonu üretir. Birincisi insülin dediğimiz gibi düştüğünde, aşağı düştüğünde growth hormonu üretir. İkincisi sert bir antrenmanda, çok sert antrenman yaparsanız vücudunuz growth hormonu üretir. Benim şimdi bunu neden avantajlı bulduğum, hani intermittent fasting, bunu ara sıra da yapıyorum. Reco da yapıyor ara sıra. Yani bunu senede belki iki kere mi yapıyoruz? 2 hafta olsun, bir hafta. Hem detoks yönünden iyidir. Vücudunuz detoks, yani zehirleri atıyor. Pis suları atıyor, pis kanları atıyor vücudunuzdan. Ve bir avantajı daha var. Hızlı yağ yakabiliyorsunuz. Neden? Çünkü vücudunuz intermittent fasting'de yağ hücrelerine daha iyi girişiyor. Yani yağ hücrelerini alıyor ve kullanıyor. Evet arkadaşlar, bu intermittent fasting'i size kısacası anlatmak istedim. Reco'yu da görüyorsunuz dediğim gibi.
Evet, açıkçası yani minimum fat, maksimum muscle yapıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ve bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Okuduğum bir kitap var. Secret of the Protein, yani bunun üzerine hani daha şu an okuyorum ve bayağı bir yeni şeyler de öğrendim. Hani insan hep gittikçe öğrenebilir. Bunların hakkında da size yakında konular, başka konular söyleyeceğim, açıklayacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın.
Yorumlara istediğinizi atabilirsiniz. Dediğim gibi Ramazan vlogu, daha bol bol Ramazan videoları gelecek inşallah. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İsteyen bize direktmen YouTube'dan abone olabilir veya Facebook sitemizden, Instagram'ımızda var, Twitter hesabımız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Shredded Brothers.
Brothers.